Gelin dizisi yeni bölümde neler olacak? Gelin dizisinde Hançer ve Cihan baş başa kaldı. Hançer ise Cihan'dan etkilenmeye başladı. Cihan ise Hançer'i şaşırtmaya devam etmekte. Çünkü Cihan'ın normalde kabul edemeyeceği şeyleri Cihan, Hançer için kabul etmekte. Hançer bu duruma çok mutlu olmakta. Beyza ise Cihan'ın kendisi için yapmadığı şeyleri Hançer için yapmasına deli olmakta. Beyza'nın kıskançlıkları dizimize damga vuracak. Derya ise para için her şeyi yapabilecek durumda. Çünkü kısa süre içerisinde Derya para için Hançer'e ihanet edecek. Yani onun da gerçek yüzünü ilerleyen bölümlerde daha fazla göreceğiz. Bebek konusu ise fazlasıyla gündem olacak. Cihan artık tüp bebek yoluyla baba olma durumunu tamamen reddedecek. Hançer ise buna şaşıracak fakat Cihan'ın isteğine razı olacak. Cihan kısa süre içerisinde sürpriz bir hamle daha yapacak. Hançer'e çok güzel bir hediye alacak. Hançer ise hayatında ilk defa çok mutlu olacak. Artık Hançer Cihan'a tamamen güvenecek. Gelin dizisi analiz videomuz bu kadar. Yeni video kısa sürede karşınızda olacak. Hoşça kalın.